Türkiye Tohumcular Birliği Başkanı Hakkı Şafak Ses, kamuoyunda Türkiye'deki tohumların ithal ve G D O'lu olduğu yönünde yanlış bir algı oluşturulduğunu ve bunun düzeltilmesi gerektiğini söyledi. TÜRKTOB Başkanı Hakkı Şafak Ses, yönetim kurulu üyeleriyle birlikte Türkiye'deki tohumlar hakkında açıklamalarda bulundu. Hakkı Şafak Ses, kamuoyunda tohum ve tohumculuk denilince çok ciddi yanlış algılamalar ve yerleşmiş kanaatler olduğunu belirtti.
Bunların birincisi Türkiye'de tohumun tümünün ithal olduğu, Türkiye'de tohumculuk diye bir sektörün varlığının, etkinliğinin farkında olunmamak, aksine Türkiye'de tohum üretiminin değil, tohum ithalatının varlığının devamlı konuşulması ve e, tohum konusunda gelinmiş olan noktadan habersiz olunması. İkincisi, tohum ithalatımızın tümünün hemen hemen hepsinin İsrail'den olduğu ve buna bağlı olarak birçok yanlış ve haksız yaklaşımında sektörümüz üzerinde olduğu hususudur. Üçüncü olarak da yine kamuoyunun genel olarak bildiği ve söylediği, yine televizyonlarımızın bugüne kadar bu konuda da yanlış bilgiyi bilerek veya bilmeyerek desteklediği husus, o da tohumlarımızın G D O'lu olduğu ve sağlığa zararlı olduğu hususudur. Bu üç bilgi de temelden tümüyle yanlış, haksız ve Türk tohum endüstrisinin geldiği noktayı ve gitmekte olduğu noktayı göstermeyen gerçek dışı şehir efsaneleridir.
İsrail'e Türkiye'nin tohum sattığını hatırlatan Ses, Türkiye'nin tohum ihtiyacının sadece yüzde altı nokta yedisini ithal ettiğine dikkat çekti. Ses ayrıca Türkiye topraklarında bir gram bile G D O'lu ürün üretilmediğini açıkladı.
Bugün biz İsrail'e tohum satıyoruz dediğimde bazı açıklamalarımda hayrete düşüyor insanlar. Evet, biz İsrail'e o tohum satıyoruz. Bizim firmalarımız, bizim üretici firmalarımızın tohumları bugün İsrail'e satılmaktadır. Üçüncü temel konu tohum sektörünün üzerindeki negatif algı, tohumlarımızın G D O'lu ve sağlığa zararlı olduğu, hatta çok ileri boyutta işte hibrit tohum kavramını bilmemekten dolayı kısırlığa sebep olmak gibi halkımızı yanıltıcı bilgilerin varlığıdır. Bu konuda bizim hak, haksızlık karşısında bu yanlışlığı düzeltmekle ilgili mücadele verdiğimiz diğer bir alan. Burada yine sizler aracılığıyla net bir ifade kullanmak istiyorum. Türkiye'de G D O'lu tohum üretilmemektedir. G D O'lu tohum ithal edilmemektedir. Bunlar Türkiye'de biyogüvenlik yasasıyla kriminal suçtur. Bu suçu işleyenler yedi yıldan on iki yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılırlar. Kanunun yasak, yasak saydığı fiillerdeki durum neyse G D O'lu tohumda da durum odur. Bir gram bile bu topraklara G D O'lu tohum ekilmemektedir.